Burada N harfinin simetri doğrusu var gibi gözükse de simetri doğrusu yoktur. Normalde bu şekil çizdiğinizde sanki iki eşit parçaya ayırıyormuş, ikisi de aynıymış gibi gözükür fakat biri aşağıya bakarken ucun, biri yukarı baktığı için birbirine simetridir diyemiyoruz. Simetride şu olması lazım. Biri aşağıya bakarken diğerinin de aşağı bakması lazım. Dolayısıyla bu cevabımız A şıkkı oluyor. Burada simetri olmayan harf, şekil N gibi görünen şekil. Yukarıdaki tabloda simetri doğrusu olanlar işaretlenirse şeklin görüntüsü hangisi gibi olur? J olmaz. Çünkü çıkıntı var. A şu şekil olabilir. 5 olmaz. 8 olur. Yani şu şekilde olur. Şu şekil olur. L kısa bir parça var şurada. O yüzden olmaz. Yıldızı simetri olur. Dolayısıyla yıldız 8 A diyebilirim. Cevabımız A. Aşağıdaki şekillerden hangisi simetriktir? Bakacağız yine. Ben şu silgiyi alayım. Eşit durum çıkarmak bunda pek mümkün gibi görünmüyor ama bunda mümkün. Bunda da eşitlik yok. Şu taraf daha fazla şu tarafa göre. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Yandaki şeklin doğruya göre simetriği hangisi olur? Simetri doğrusu bu. Dolayısıyla burası küçük parçaysa şu şekil bir şey olacak. Çünkü buradan böyle gitmiş, biz de böyle gideceğiz. O böyle gitmiş, biz de böyle gideceğiz. Sonra o buraya yaklaşmış, biz de böyle yaklaşacağız. Cevabımız yukarıdaki gibi olacağı için C. Yandaki şeklin simetrisi hangisinde verilmiştir? Şimdi simetri doğrusu bu. Bu şeklin bu tarafa göre simetri dediği için cevabımız B şıkkı olmalı. Çünkü bu şekil gidecek. Aşağı bir birim inecek. Yaklaşacak. Pardon. Yaklaşma değil. Bu şekil, bu şekil, bu şekil, bu şekil. Hatta 3 birim falan gitmiş şuraya kadar. Sonra yaklaşacak. O yaklaşmış. Aşağı inmiş ve bu şekil. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği.